ve minhum men ahadallaha limen atana min fadli la nasattaqanna ve la nekunanna min salihin bu ayetin nuzul sebebiyle ilgili büyük müfessir merhum Muhammed Hamdi yazır Hakdini Kur'an dili adlı tefsirinde şunu anlatır. Ensardan Salabe bin Hatıp adında bir zat çok fakirdir. Öyle ki tek bir elbise var. O elbiseyi giyiyor, dışarıya çıkıyor, namaza gidiyor. Sonra evine dönüyor, o elbiseyi çıkarıyor, hanım giyip namaz kılıyor veya ihtiyacı için dışarıya çıkıyor. Ve bu adam bir gün Allah Resulü Aleyhisselatü vesselama ya Resulallah Dua et de zengin olayım. Dua et zengin olayım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu insanın bu isteğine karşı şöyle buyurur. Şükrünü eda ettiğin az mal, şükrünü eda edemeyeceğin çok maldan hayırlıdır. Allah'ın peygamberi senin için örnek olarak yetmez mi? Peygamberine benzemek istemez misin? Bak ben de karnıma taş bağlıyorum açlıktan. Benim de sıkıntım var. Peygamberin model olarak sana yetmez mi? Ben istesem şu dağların altın olmasını Allah'a yemin olsun ki o dağlar altın olarak benimle beraber yürürdü. Haline sabret, haline şükret ey Salebe buyurdular. Fakat bir müddet sonra tekrar geldi, Ya Resulallah, dua et zengin olayım, ben de sadaka vereyim. Fakir fukaran elinden tutayım, muhtaçlara vereyim. Ben bunun için istiyorum. Hani meşhur bir söz var ya, kendim için istiyorsam namerdim derdi bir, bir siyasetçi. Şimdi o da aynısını diyor. Ben kendim için istemiyorum. Allah bana mal versin, zenginlik versin. Ben de Allah yolunda harcayacağım dedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu adamın isteği üzere Ya Rab bu adama çok mal ver diye dua buyurdular. Ve bu adam kısa zamanda sürüleri çoğalmaya başladı. Medine sokaklarına sığmadı, kenar mahalleye taşındı kenar mahalleye taşınınca bu cami kuşu gibi görünen bu adam namazları teklemeye başladı. Ve sürüler birazcık daha artınca bu adam Medine'nin birazcık daha uzağına taşındı ve bu adam cumaları da terk etti. Allah Resulü sordu nerede bu arkadaş ya Resulallah sürüler o kadar arttı o kadar çoğaldı ki Medine'ye sığmadı şimdi çok uzak diyarlara gitti Nebi Aleyhisselatü Vesselam eyvah kendine yazık etti be bir müddet sonra Allah Celle Celaluhu şu ayeti indiriyordu huz min emvalihim sadakatan tudahirum ve biha Muhammed'im onları temizlemek için onları arındırmak için onların mallarından sadaka al zekat al bu emri ferman üzere Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir ferman yazdı görevliye verdi git salebeden zekatın İslam alının vardılar salebenin yanına Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın emrini telkin ettiler salebe aldı şöyle kağıdı Okudu okudu Pişt, ben biraz düşüneyim dedi siz başka yerlere gidin dönüşte bana uğrayın dönüşte memurlar uğrayınca salebe şöyle dedi yahu bu sizin istediğiniz cizye gibi bir şey vergi gibi bir şey siz gidin ben yine de düşüneyim dedi ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip durumu arz ettiklerinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Eyvah yazıklar olsun sana salebe dedim. Ve sonra tekrar bu adam zekat vermek istedi Resulullah kabul etmedi. Hazreti Ebu Bekir kabul etmedi. Hazreti Ömer kabul etmedi. Hazreti Osman'ın zamanında da bu adam ölüp gitti. Şimdi burada alacağın ders ne? Bu ayet dün inmiş ama hükmü kıyametin sabahına kadar bakidir. Şimdi bunu dinlerken belki birçoğunuz şöyle dediniz. Bir adam sen ne zalim adammışsın ki hiç yokken Allah sana imkan verdi. Allah sana fazlından zenginlik verdi. Ve minum men ahadallah leyna tana Bazıları ahdettiler yemin ettiler, söz verdiler. Allah'a yemin olsun ki Allah bana imkan verirse, Allah fazlından beni zengin kılarsa, Allah bana şu mevkiyi, Allah bana şu makamı, Allah bana şu imkanı verirse ben de onu le nasatta kanna Allah yolunda sarf edeceğim, sadak olarak vereceğim. Ve lenne salihim ve böylece ben de salihlerden olacağım demiş işte o adam. Sonra felem matahu min fadlihi Allah fazlından verdi. Zengin oldu sonra ne oldu? Bakhilu Allah'a karşı cimri kesildi. Allah'a karşı haşa kafa tutmaya çalıştı ve tevalla ve ve sözünde durmadı döneklik yaptı Allah'a sırtını döndü ve böylece farklı bir hale büründü Şimdi bu ayetleri dinleyen siz Müslümanlar şunu diyorsunuz. Bir adam bak yokken Allah sana verdi. Fazlından zengin oldun. Lütfundan seni zengin kıldı. Yani binlerce koyunun varken bir tane koyun vermeyi çok mu gördün? Diyoruz değil mi? Peki dönüp kendimize neden sormuyoruz? Dün tezgahtardın. Bugün o tezgahtarın tezgahın patronu oldun. Dün çaycıydın, o çaycı oldun kurumun şimdi müdürü oldun. Dün makam şoförüydün, o makam şoforlu yaptığın kurumun şimdi genel müdürü oldun. Bilmem şuydun, şimdi vekili oldun. Peki aynısını şimdi sen yapmıyor musun? Namaz yok, ibadet yok, hac yok, zekat yok, oruç yok, yok, yok. Aynı yanlışlar bugün tekrar edilmiyor mu? Aynı sıkıntılar bugün yaşanmıyor mu? Allah'ım bana bir imkan versen, bana bir fırsat versen, bak ben neler yaparım. Allah o kapıyı açıyor, o imkanı veriyor. Peki neden yapmıyorsun? Ben yıllar önce üniversite kapısına gidip de kaydımı yaptıracağım zaman o bürodaki görevli hanım senin kaydını yapamam dedi. Niye sakalın garip dedi. Sakalımdan dolayı yapamam dediler. Başörtüsünden dolayı kayıt yapılamazdı. Veya okuyamazdın. Okusan da diploma alamazdın. Diploma alsan da devlet dairesinde çalışamazdın. Ama şimdi dikkat edin. Dün giremediğimiz kurumların belki bugün rektörü olduk. Belki valisi olduk. Belki kaymakam olduk. Ama neredesin ahlak? Neredesin vicdan? Dün dikkat edin salebeyi kınayan bizler. Bugün aynen salebenin başına gelenler bizim başımıza geldi. Neden verilmiyor, niçin verilmiyor diye sorduklarımızda biz bugün aynısını biz kendimiz yapıyoruz. Neden sadakanı vermiyorsun? Neden zekatını vermiyorsun? Peki madem o kurumun şu anda başındasın, madem mühür yetki sende, imza yetkin de, neden orada rüşvet çarkı dönüyor? Neden usulsüzlük dönüyor? Neden vicdansızlık oluyor? Neden adaletsizlik oluyor? Neden neden? Şimdi dikkat edin. Kınamak kolaydır. Pehlivanlık yapmak kolaydır. Söz söylemek kolaydır. Peki sen şimdi icra makamındasın. Neden burada vicdansızlık, adaletsizlik dönüyor? Neden? Madem ki bu kurumun başıysan neden burada iltimas Bilmem efendi kart vizitlerle çark dönüyor. Bu muydu adalet? Bu mu dün bizim istek ve arzularımız? Ne oldu bize? Dün o salebe fakirdim Ama bir adalet anlayışı vardı. Vicdan anlayışı vardı paylaşmak istiyordu. Ama ne zaman ki işin başına geçti, ne zaman ki zengin oldu, ne zaman ki çark dönmeye başladı, bu sıra rengi de değişti, durum da değişti, film de değişti, her şey değişti. İşte bundan seneler önce muhtaçtık, sıkıntımız vardı, derdimiz vardı, yokluk vardı, yoksulluk vardı. Maşallah şimdi en az bir evde iki tane araba var, üç tane araba var. Yazlıklar var, kışlıklar var, şunlar var, bunlar var. Peki nerede ahlak? Neden camiler boşaldı? Nereye gitti bu muhafaza kerkesim? Yoksa hepsi seküler mahalleye mi taşındı? Hepsi mi dünyacı kafa oldu? dün yokluk, yoksulluk, sıkıntı, çile vesaire. Ah şu makamlar bizim elimize geçse bak nasıl adalet, bak nasıl hakkaniyetle biz hükmederiz diyenler. Ne oldu şimdi? Nerede sizin adalet anlayışınız? Vicdan anlayışınız? Hakikat anlayışınız? Şimdi bunları söyleyince yedi kökten kovuyorlar. İstediğiniz kadar kovun. Hakikat budur. Ama dikkat edin. Şimdi artık Alkünüm velkülüm Al dünyası. Öyle bir dünya ki ama unutmayın bu ayetlerin sahibi yarın yevmil mahşer de bunun hesabını bizden soracak. Çünkü yüce Rabbimiz ya eyühellezine hemenu, la tulhikum emvalukum la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah ey iman edenler sakın diyor Allah o imkanınız, o malınız, o evladınız, elinizde olanlar sakın sizi Allah'tan, Allah'ın yolundan, adaletten, vicdandan, merhametten alı koymasın diyor Allah Celle Celaluhu. Ve men yefzalike fe ulaykuhul hasirun. Kim böyle yaparsa kendine zarar vermiş, kendine yazık etmiş olur. Şimdi bugün gelinen noktaya dikkat edin. Müslümanlar çok af buyurun ama artık burundan kıl aldırmıyor be. Herkes öyle bir noktada ki herkes doğru. Ama peki bunca yanlışın sebebi kim? Bunca yanlışı kim yapıyor? <laughs> Değerli kardeşler, bu ayetlerin karşısında kendinizi bir tartın Allah aşkına. Bak dün senin de imkanın yoktu. Benim de imkanım yoktu. Gerçekten lokmalarımızda sıkıntımız vardı. Ama yüreğimizde bir merhamet vardı. Bir kardeşlik vardı. Bir sevgi vardı. Bir huzur vardı. Bir düzen vardı. Bir merhamet vardı. Şimdi herkes kendi derdine düştü. Dünyamız ne kadar çoğaldıysa endişemiz o kadar arttı. Dünya ne kadar çoğalınca ahiret derdi o kadar unutuldu. Nerede ahiret şuuru? Dün Müslüman kılı kırk yarardı. Eskiden, eski derken bundan 15-20 sene önce bir Müslüman bir marketten tavuk alacağı zaman Tabir yerindeyse 40 dereden 40 kova su taşırdı. Bu kesimin nasıl yapılmış, yolumu nasıl yapılmış, bu tavuğun kesimin helal mıdır, besmele var mı falan filan bir sürü sorular sorulurdu. Hele bir meşhur sana yağı vardı ki lokantaya gittiğin zaman sorardın bu yemeklerin içerisinde sana yağı var mı diye o dönemler. Şimdi ne oldu? Bir tarafta dana eti, bir tarafta çok ah buyurun domuz eti sıkıntı yok. Ne oldu bize ya? Ya Allah aşkına ne oldu bize Müslümanlar? Biz neyimizi kaybettik? Bu ümmete ne oldu ya? Biz hangi hassasiyetimizi kaybettik? Şimdi gelsin de nasıl gelirse gelsin. Torba dolsun da nasıl dolarsa dolsun meselesi ya. Artık doymuyoruz, yetinmiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanoğlunun bir dere bir vadi dolusu altın olsa ikincisini ister. İkincisi olsa üçü ister. Bunun gözünü bir avuç toprak doldurur be. Doymuyoruz doymuyor. O kadar hırs ki Allah Resulü Aleyhisselatü vesselam bir sürüye salınan iki tane aç kurdun o sürüye verdiği zarar kişinin servet, makam, hırsının kendi dinine verdiği zarardan daha fazladır. Dikkat edin öyle bir hırsımız var ki. Nerede cuma, nerede beş vakit namaz artık böyle bir dert kalmadı. Haram helal mi hiç önemli değil. Dün Müslüman bankayı gördüğü zaman Allah'a sığınırdı. Şimdi Müslüman rahat bir şekilde bankada çayını içebiliyor. Artık kimse faiz demiyor ki kredi. Rahat bir şekilde. Kredi kardeşim. Her şeye bir kılıf bulduk. Harama da kılıf bulduk, yanlışa da kılıf bulduk. Bizimki yaparsa vardır bir hikmeti, vardır bir güzelliği falan filan vesaire. Karşı mahallede yaparsa yazıklar olsun ama bizim mahallede yaparlarsa vardır bir hikmeti diye kendimizi temize çıkarmaya çalıştık. İşte bu anlayış bizi helaka götürür. Bu anlayış bizi sıkıntıya götürür ve yüce Rabbimiz celle Celaluhu birinize ölüm geldiğinde ya rab bana fırsat ver de sadaka verayım ya rab bana fırsat ver de malımı senin yolunda harcayayım demeden evvel elinde imkan varken çarkın dönüyorken gel kendine vakit ayır zengin adam son nefeste artık dikeyler yatay yatayların dikey olduğu ahiret perdelerinin yavaş yavaş açıldığı o demde manzarayı hissedince korkunçluğu görünce o devasa zenginliğini hemen taksim etmeye başlar. Şu kadarını camiye verin, şu kadarını okula verin, şu kadarını hastaneye gibi konuşmaya başlayınca evlat feryat eder. Ey baba yeter sus! Sen kimin malını kime veriyorsun? Sus sen kimin malını kime veriyorsun? Sen bunu sağlığında yapacaktın. Sen artık gidiyorsun. Ama dikkat edin. Yaşarken çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya insan yaşlandıkça insan ölüme yaklaştıkça iki duygusu gençleşir. İki duygu hala dinçtir, diridir, ayaktadır. Bir, yaşama hırsı. 80 yaşında yok mu doktor? 90 yaşında yok mu çare? Başka kazanma hırsı. 80 yaşında hala tarla derdinde. Geçen bilmem hangi vilayette oğlunun tabanına topuğuna sıkmadı mı 80 yaşındaki baba? tarla yüzünden vah beni vah gelinen noktaya dikkat edin sonuç olarak kardeşler hani hepimiz söylüyoruz ya mal sahibi mülk sahibi hani nerede bunun ilk sahibi mal da yalan mülk yalan var biraz da sen o yalan filan hep böyle diyoruz ya ama hiç de öyle değil be hiç de öyle değil be o yalan dediğin mal için, o yalan dediğin dünya için ne fırıldaklar dönüyor be. Renge girmediğin renk kalmadı be. Eğilmediğin yer kalmadı be. Ne hikmetse Allah'ın huzuruna camiye gelince kimse ceket düğmelemiyor. Ama bilmem kimin karşısına çıkınca önce saç düzeltilir, sakal taranır, güzel elbiseler giyilir. Sonra huzura girince cep telefonları kapatılır, ceket düğmelenir. Ondan sonra huzura girilir. Ama camiye gelince inşaat elbisesiyle gelebilirsin sıkıntı yok. Bilmem ne hal hatta telefonla konuşa konuşa girersin sıkıntı yok. Bırakın girerek telefonla da müezzin kad kameti salat diyor. Artık dünya bitti. Her şey bitti. Şimdi Rabbinin huzuruna çıkacağı andır. Kalk diyor kalk. Artık huzura dur. Bizim kalmış telefonu. He acele etme diyor. Şimdi ben namaza duracağım. Sonra ben namazdan sonra seni ararım Allahu Ekber. Ve koyuyor cebine hale o telefon orada onu titretiyor. Allah bizlere şuur nasip eylesin. Hani Kur'an buyuruyor ya fe tesabun bu gidiş nereye kardeşim? Kim akledecek? Kim düşünecek? Ah hocama kim ne götürmüş ki biz ne götüreceğiz filan diyor. Diyen adam cumaya gelmiyor. Neden? Tezgahı kimseye bırakamadım diyor. Dükkanı kapatamadım diyor. Hani bu saatte çalışmak haramdı ya. Hani bu saatte tezgah dönemezdi ya, çark dönemezdi ya. Hani imanımız buydu ya. Hani biz böyle inanmıştık ya. Hocam metme kurban olayım zaten bir ay canımız çıktı oruç tuttuk teravihler falan filan. E ne oldu? Takkeyle tesbih hanıma verdim bir sene sonra alırım hanım. Hayat bu. Artık mevsimlik elbise haşa, mevsimlik elbise gibi, yazlık kışlık elbiseler olduğu gibi dinde artık yazlık kışlık misal haşa sümmaşa. İhtiyacımız olursa raftan indir Kur'an'ı, ihtiyacın olursa efendime söyle takkeyi koy başına, ihtiyacın olursa al tesbih eline vesaire. Neden? Bu şuursuzluk da ondan. Değerli kardeşler bu ayetler karşısında kendinizi bir muhasebeye çekin isterseniz olur mu? Yani şimdi salebe hakkında inmiş. Hatta bazıları böyle bir rivayet var mıdır, yok mudur derdiyle efendi bir sürü sözler söyleniyor. Ya boş verin sözü. Kimdir, kimlik, kişilik önemli değil. Zaten ayetin iniş sebebinin hususi olması önemli değil ki. Onun hususi olması umumi olmasına engel değil ki. Şimdi sen bir bak bakalım bu ayetin neresindesin? Allah'ım bana bir gece kondu ver dedin Allah verdi. Sonra Allah'ım olmaz dedi. Bana bir beton olsun. Olmadı ikinci kat olsun. Olmadı üçüncü kat olsun. Allah verdi verdi. Sonra e Allah'ım bizim köyde bir de yazlık olsun be. Olmadı Allah'ım şurada bir şu olsun. Peki bitti mi isteğimiz? Bitmez kardeşim bitmez. Ancak şuraya bir avuç toprak girince iş biter. İşte o zaman da yakul ya leytene kaddem tülli hayati. Ah keşke ne olaydı keşke. Biraz da burayı düşünseydim. Birazcık da mezarı düşünseydim. Şimdi mezarı Allah kerim, mahşeri Allah kerim. E dünyaya kim kerim? Dünyaya bizim kafa kerim, ahirete de Allah kerim. Bu taksimi kurt yapmaz kuzulara şah olsa. Ne ala bir dünya değil mi? Gökler Allah karışsın, yeryüzünü biz idare ederiz, sümme haşa. Edün Ebu Cehil de aynısını diyordu. Onun için müşrik olmuştu. Allah bizlere şuur nasip eylesin.